Yani tanıyorsunuz şimdi. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen şimdi Brawl Stars'tayız. Sanki beni tanıyorsunuz, az önce video çektim. Ama birazdan göndereceğim videoyu. Keşke. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacaktım? Benim hesabım var arkadaşlar. İstediğiniz bakabilirsiniz.
Time to brawl.
Bakın istiyorsanız. Karakterlerimi göstereceğim ama. Şu an ilk önce şeyime bakın siz. Şimdi baktıysanız sanki aynı ismi Dünya. Şöyle gidip karakterlerimi göstereyim. Geçelim. Taş. Neyse. Öyle göstereyim. Bak. İlk önce yeni gelen karakter.
Everybody, scream!
Bir de sanki bunları tanıyorsunuz.
I've got your back. That's what you get.
İlk önce sırasıyla göstereyim.
This one's on the house.
Herhalde. Tik. Bu. Penny. Shelly.
I guess you plateaued.
Bu.
Toxic Tears by Angelo.
Neydi bu? Edgar'la tamam. Nita. Madagascar.
Who is frightened now?
İzci kostüm.
One breath, one shot.
Akıncı.
I'll fix you up. Yes!
Bir de en iyisi geleceğiz. Bekle. Aa, en iyisi.
Michael Drop moment. This?
En iyisi arkadaşlar. Hiper şarj maksimum seviye. Aksora bak Aksora. Daha iyi gibi ama. Eray kuzenim bana söyledi. Bu var.
No rest for the wicked.
Bu var.
Have a free taste of Game on.
Bu var. Bu var. Bu var. Tam otuz yedi karakterim bu arada var. Var. Bu var. Bu var.
Flower power! I believe you got pwned.
Bu var. Arap'ta da var. Hiper şarj var ama seviyesi yok.
Let's rock.
Var.
Bubble trouble!
Bu. Emz. Griff.
Open for business.
Amber.
Firestarter!
sekiz bit Frank. Edgar ve son olarak Dynamike. Şimdi ben ne yapacaktım? Hmm, unuttum arkadaşlar. Neyse çıkayım. Ha şimdi Roblox'ta göstereceğim. Bir ismimi falan onları. Ben şu an şu anda haberiniz olsun Spike almaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yorumlara yazsanız. Hmm. Spike mı, Crow mu, bu mu? Sanki bu bir şey yaramaz. Sadece şey Crow ya da Spike. Ama ikisinden biri yarar işte. Ben Spike seçtim çünkü Spike onda ilk vuruşta öldürür yani. Roblox Robux'um yok ama boş verin siz. Bakın ismim yazıyor. Bunyamin bir dokuz üç iki. Bir de bakın böyleyim. Bakayım ne oynasam. Oynayacağım bunu biliyorum. Bilmiyorum aslında, şaka. Bak. Sonra size bir tane oyun göstereceğim. Blox Fruits göstereyim. Yanlar bu arada bakmasın. Blox Fruits'i bilmez. Ama kuzenim da ne lan? Arkadaşlar bir dakika, azıcık donuyor, bir dakika durun. Yani şu anda donuyor mu yoksa? Ne lan? Ne, ne yapacağız burada? Ya, ne olmuş ki şimdi? Çocukla adamla yarışacak mıyız? Ne yapacağız ki şimdi? Arkadaşlar anlayan var mı? Ben bir şey anlamadım. Ay. Ay. Esselatu et. Vallahi çıkacağım, yeter. Çık çık. Ah. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Hep bana böyle oldu. Kardeşim ya. Heh. Ne oluyor şimdi? Ne oluyor hocam? Burada kim lan? Allah Allah. Kardeşim ben anlamadım, ne yapacağız şimdi? Hocam telsiz var ama. Ha, aldım. Hocam bana ne oldu? Nasıl kardeşim? He. Tamam. Hocam bunlar ne yapıyor? Ne yaptım ben? Hocam, hocam. Bırak bırak. Hocam. Hocam. Ne yapıyorum ben? Ne yaptım? Hocam sen ne yapıyorsun? Hocam beni daha kamera alırsın değil mi? Aç kapıyı. Aç. Aç.
Ne oldu? Hı, açtım ama kafam. Tamam, kapat. Hı. Yanına git. Hı, ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Öf, şarj on dokuz kaldı. Kıracağım vallahi yeter. Ya, aç gitmiş. Azıcık azıcık. Acaba Blox Fruits'e girmesek mi ya? Çünkü sıkıcı olur da. Çünkü artık oynamak istemiyorum ama bazen oynayacağım. Sakın oynuyorum. Bakayım şu nereye? Bıçak. Arkadaşlar size Seyit'in kanallarını göstereyim mi? Kim neymiş? Ne?
Acıpayam'da bir.
Vallahi bir tokatı yapıştıracağım bir gün ya. Şuradan bakalım. Hadi panda bir. Aha bu herhalde. Evet bu. Aha bu. Yok bu değil. Ee, burada alev yazıyor. Dur ya şuradan bakalım. Hadi panda bir. Nerede hocam? Hocam Ati Panda bir eslammış. Ya ben seni anca bu mu vardır? Üf, Ati Panda bir yok. Yok artık. Hadi. Bir. Ati Panda bir. Bu olabilir. Aha bu.
Bueno. Pignou.
İzledim arkadaşlar. Az önce gittim de izledim.
Pignou. Bueno. Pignou. Pignou. Nous les Pignou. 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 Ah, Luca.
Size göstereyim lazım. Yok. Bir dakika. Buradan bakalım. Atı arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
My phone.
Luca.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu anlatayım mı? Neyse boş ver.
Bir milyon abone olma ayini başlasın. Abone kus, olakus. Abone kus, olakus. Beğenus, paylaşus. Beğenus, paylaşus. Enesus, Baturus. Enesus, Baturus.
Neyse siz bakmayın Allah aşkına. Size bir şey göstereceğim. Şimdi tuvaletin yeni bölümü gelmiş mi diyor. Kaç diyor unuttum.
iki bin dört yüz yetmiş iki Part üç.
Ne? Ne diyor?
yetmiş üç Part üç.
Part bir mi? Size en komik videolara. Yok bu değil. Hocam. Bakın şimdi tuvaletin yeni bölümünü izlemeyenler varsa izleteyim ben. Ben yine de gelmedi diye hep aynı bölümleri yine izliyorum. Bakın arkadaşlar bak yeni bölümde çok garip şeyler var.
Choisissez E D F et tentez de gagner des places pour Paris deux mille vingt-quatre.
Bak reklam. Ya.
Şimdi dedik ki kırk yıl başı dışarı çıkalım, tam iyileştik dedik, adam video attı. Kardeşim Allah'a emanet görüşürüz. Kendine iyi bak. Ulan üç haftadır atmıyorsun şu videoyu, bir aydır atmıyorsun, dışarı çıkalım dedim. Tam iyileştik kardeşimiz dedi ki gel zaten döneriz bari dedi. Hemen yolun ortasından döndüm ve eve koştum çünkü Skibidi Tuvalet bölümü. Çünkü bu Skibidi Tuvalet bölümünü çok merak ediyorum ve anda atmam lazım. Başlıyoruz bebeğim.
Birazcık slow olsana kardeş.
Gözlerle ilgili blok gelecek arkadaşlar. Gözlerimi toparlamaya başladı Allah aşkına, bakın gözlüksüz video çekebiliyorum artık.
Abi sesli olsana ya.
Skibidi Tuvalet bölümü yetmiş üç part birde neler olacak? Yaklaşık bir yirmi otuz kırk beş dakika gecikmeyle yayınlıyorum. Neler oluyor lan? Aa, bu şey bölümündeyiz. Dafuk bunları imha etmişti ya.
Hı? Zaten kimse şaşırmış bile.
Flashback yedik.
Hı?
O sim kameraman.
Oha. Bak. Şaşırmış gibi yapıyorum arkadaş.
Manyak bölüm bizi mi bekliyor lan? Anılar mı canlanıyor yoksa? Film şeridi gibi hayat gözümüzün önünden mi geçiyor? Kamera Woman. Plungerman burada. Kimin gözünden izliyoruz şu an etrafı acaba lan? Galiba Kamera Woman'ın gözünden izliyoruz. Çünkü sürekli Plungerman'ı görüyor.
Bak şimdi.
Bir dakika.
Neler oluyor oğlum? Çok garip bir bölüm lan.
Bu en önemlisi burası bakın. En önemli yer burası.
bin dokuz yüz seksen beş. What?
Bak en önemli, önemli yer burası.
Watch your back.
Dev geriye bak ve böyle yap.
All right.
Peki.
Okay, we're all set. Proceed with phase one, Kathy.
Okay. Opening the gate.
Orada.
Vaa, sağdakinin gözleri mavi.
Bir şey.
Titan
Bir dakika. Hani şu kız hani şöyle yap. Hani iki tane iki elini de şöyle kameralar, kamera adamların yaptığı hareketi yaptı işte o kız kameraman. Diğer yanındaki de pompalı kameraman, anladınız mı yani?
kameramanın mavisinden. Mavi kor teorimize tutuyor. Mavi koru icat ediyorlardı sanırım. Onu dengeli hale getirmeye çalışıyorlardı. Yarın mükemmel bir teori videosu gelecek. on sekiz sıfır sıfırda inşallah.
Baba çok güzel. Kız güçlü
Mavi korla ilgili teorimiz tutmuş olabilir.
Korkunç değil mi arkadaşlar?
O dart atıyor.
Bu ne?
Çok sinirliler. Spoiler'da gördüğümüz sahne bu. Oğlum manyak bir girişti lan o.
Ay çok korkunç.
Çok sinirli. Arkada bir yerde burada Dafuk var bu arada. Spoiler'da görmüştük arkada. Benim kolum koptu.
Bak ben nasıl göremiyorum değil mi?
Kalkamam dedi. Kim geliyor lan?
Bak şimdi zamanı durdu.
Kamera Woman'ın kafasından mı izliyoruz oğlum? Bu kim lan? Hayır, bu Kamera Woman değil. Plunger Man. Plunger Man garip bir upgrade mi almış? Dondurdu her yeri ve tak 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 belirledi, kafalarına vurdu. Oğlum ya. Gitgide insansızlaşıyor lan cidden bunlar. Bu tamamen galiba hikaye odaklı bir bölümdü. What the fuck? Acaba biz şu an geçmişi mi görüyoruz lan?
Arkadaşlar bir dakika. Ben anlatayım. Neden? Profesör. Yani bilim tuvalet kendi adamlar saldırıyor biliyor musun? Çünkü içine T V Woman girmiş ta onu kontrol ediyor. Bu kadar. Tamam.
Kamera Woman?
Bak ne dedim işte.
E onlar orada hala içi... Benim beynim şu an çalışmıyor. Bilim adamı tuvalet onlara saldırdı. Bilim adamı tuvalet.
Deli! Bilim adamı tuvalet, acaba biz bir klon yaptık ve o klonu öldürdük. Onları da sizin bilim adamı öldü mü dedik.
Bakın. O yüzden onun için üzüldü, bir şey oldu.
My brain is not working ulan. Sürekli bir şeyler kaçırıyorlar konteynerlarla. Speakerman geliyor diye tahmin ediyoruz. Yoksa Astro Boss mu? Speakerman bebeğim. Oh. Speakerman mi konuştu ilk kez? <clears throat> Biraz da bu sefer gözümüz iyileşti, boğazım biraz hasta arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oh! Upgraded T V Titan Man de ortalığa girdi. Yanıldın dedi. Konuşmalara yarın on sekiz sıfır sıfırda bakacağız. Manyak teorik bir video var ya.
Arkadaşlar.
Benim beynim yok oldu. Benim beynim.
Arkadaşlar şimdi artık videoyu bitiriyoruz. Zaman doldu. Şimdi artık videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz.